Evi terk etmek ha? Çocuğumu kaçırmak ha? Gelsin buraya, göstereceğim ona gününü. Çekil sen de, çekil şuradan, çekil!
Annen yaşındaki kadına böyle davranmaya utanmıyor musun ha? Erkeklik mi bu senin yaptığın?
Kes sesini. Çocuğumu ver bana.
Niye? İçip içip onu dövesin diye mi?
Kırarım kafanı Suzan. Ben onun babasıyım.
Babalık mı yaptın sen Nazlı'ya? Yere bastın senin babalığın.
Kızım. Oh! Bana vurdun. Vurdun.
Polisler geliyor. Defol git evimden.
Yine geleceğim. Yine geleceğim Suzan.
Teyze, teyze korktu değil mi?
Korktu yavrum.
Bir daha bizi rahatsız etmez değil mi?
Hayır.
Çok korktu değil mi teyze?
Çok korktu. Hadi sen gel şöyle otur. Hadi canım benim. Şöyle ben sana bir bardak su getireyim.
O an safça kötü günlerin bittiğine inandım. Kendimi ilk defa bu kadar güçlü hissediyordum. Ne kadar yanılmışım. Böyle bir acı
Kes be, kes! Bırak masal anlatmayı. Sadede gel. Kızıma ne yaptın?
Anlatıyor işte kadın, dinlesene.
Sen gittikten sonra sinirlerim boşalmıştı. Kanepede uyuyakalmışım. Teyzemin acı çığlığıyla uyandım. Kızım, Nazlı'mın odasından geliyordu sesi. Kızım, kızım.
Eli buz gibi olmuş.
Kızımı kurtaramadım. Nasıl mezarlığa gittim? Onu o toprağa nasıl gömdüm bilmiyorum. Teyzem onu annemin mezarının üstüne gömdü. İşte benim hayatım orada bitti. Sana kızımızın öldüğünü söyleyemedim. Ay. Kimseye söyleyemedim. Teyzem beni suçlamandan korkup durdurdu.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun! Kızım ölmedi. Nazlı ölmedi!
Keşke öyle olsaydı.
Keşke onun yerine ben ölseydim.
Öyleyse o diğer kız kim? He? Kim o?
O olaydan sonra İzmir'e taşındım. Bir hastanede kendime iş buldum. Çalışmaya başladım. Çocuk servisinde yatan ve benim Nazım'a çok benzeyen bir kız çocuğu vardı. Anne babası trafik kazasında ölmüştü. İyileşince kimsesizler yurduna gönderilecekti. O an onun bana ne kadar ihtiyacı varsa benim de ona o kadar ihtiyacım olduğunu fark ettim. Hastaneden kaçırıp kızımın kimliğini verdim ona. Sonra Enver'le tanıştım. Hem beni hem de onu sahiplendi. Sevdi bizi. Korudu.
Suzan. Çok üzüldüm. Ne kadar kötü şeyler yaşamışız.
Sen benim kızımın yerine başkasını mı koydun? He? İnanmıyorum sana. Yalan söylüyorsun. İnanmıyorum.
İspatlayabilirim. O korkunç gecenin izi hala bu evde.
Göster. Kalk! Sen de kalk. Kalk! Yürü! Kalk!
Nereden geçeceğiz ya? Ya. Ah. Bismillahirrahmanirrahim.
Affet beni yavrum. Seni koruyamadım. Affet beni.
Suzan. Bu ne kadar bahtsız bir çocukmuş. Yerin cennet olsun yavrum. Yerin cennet olsun. Ah canım benim.
Nermin Hanım konu komşudan masa sandalye getir dedi ama kendisini ara ki bulasın. Bu halimle ben mi taşıyacağım ya? Nermin!
Ay! Ne çığırıyorsun Macide abla?
Emel, ne olur Allah